Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. İyi bir izlenme alırsa yeni video gelir. Şimdi ilk önce bir açılsın. Ben de ikinci defa mı ne oynuyorum galiba. Çok eskiden oynamıştım bir kere. Bu oyun otomatik kaydetme özelliğine sahiptir. Bu gösterge ekranda gördüğünde oyununuz kaydedilir. 13 yaşındayım ben. Ama 18 yapacağım. Ya da 20 yapayım. 24, 24. 23 de olur. Cihazı desteklemiyor. En iyi performans garanti edilemez. Bir dakika. Şimdi kardeşim ve dengeli mod açayım. Hello Neighbor. Yeni oyunda. Bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Eskiden oynadığım zamanı çok hatırlamıyorum. Bölüm 1. Arkadaşlar bu oyunu Sese Gel de oynamıştım. Onu izlemiştim bir ara. Ondan biraz bilgiliyim. Topu almaya giderken sonra şuralarda bir yerde evdekilerden ne oldu? Evlerde bir olay falan oluyor. Sonra biz eve giriyoruz. Sonra şey peşimize düşüyor artık ismi neyse. Aa, geliyor. Geliyor. Kaçamadım herhalde.
Ha, beni de kilitledi. Yo. Ha, beni dışarı attı. Şimdi o eve gidip bir şeyler yapmam gerekiyor ama ne? Ben de yerimde durmuyorum ha. Burada ne var? Bayağı aşağıdayım ama. Ha, böyle dokunmamız gerekiyor. Acaba Granny gibi mi? Bir şey mi bulmam lazım? Arkadaşlar, bu oyunda bir şeyler biliyorsanız bana söyleyin. Yakalandık yine. Arkadaşlar, horlama sesi geliyor bakın. Bunu uyandırmadan hareket etmem lazım. Bu ne? Aa, uyandı galiba. Horlama sesi kesildi. Kaç! Geliyor. Aa, arabaya binebiliyor muyuz? Ana camını açtı. Ay, kapıyı açtı. Binemiyoruz galiba. Niye binemedik? Bir öbür taraftan binmeyi deneyeyim. Hello neighbor. Ay geldi. Hayır, hayır. Dışarı attı bizi. Acaba bir sınır var mı böyle canımızın bitmesi için? Niye hareket edemiyoruz? Yüklendi. Aha, orada. Geliyor. Camı kırdı hayvan herif. Bak geliyor. Bizi şu anda oraya girdiğimiz için öldürse nefsi müdafadır. O yüzden Arkasını neyse öldü. Yakaladık ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi girelim yavaşça. Aha geldi. Çıkamıyor. Ya of ya. Bu Granny'den daha zor oyun. Ya bu oyun nasıl bitiriliyor? O kapıyı açmam mı gerekiyor acaba? Bu ne mesela? Benim bu oyun hakkında bilgilenmem lazım. Gülme sesi geldi. Bu niye geçemiyor buradan? Aha. Şu aşağıdakini açayım. Aa, nasıl ya? Çok zor oyun var ya. Ayarlardan kolay yapamıyor muyuz? Telefon bozuldu. Yok galiba. Heh, orada bakın gördüm. Gelin bir şuraları bir tura çıkalım. Araba falan geçiyor şuradan. Ölür müyüz? Aa, topumuz. Fırlatabiliyorum. Tamam, biliyorum. Acaba ölür müyüz burada? Şuraya falan gideceğim. Aa, araba geliyor. Gel gidemiyoruz. Aa, bitti. Daha fazla ilerleyemiyoruz. Şu aşağıda ilerleyemiyoruz. Geri dön bakayım. Ben yolu unutmam. Unuttum bile. Yo, unutmam. O adam nasıl yapmıştı şöyle. Camı kırıp geçmişti. Ben niye kırıp geçemiyorum? Ben çünkü daha çocuğum. Buradan geçemiyor muyuz?
Nerede? Aa, orada. Ya! Gel lan, bekliyorum. Hayır, beklemiyorum. Aa, bir şeyler fırlatıyor. Hayırdır he? Aa, gel. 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 Hayırdır he? Hayırdır. Biraz daha yaklaşsam var ya. Aa, bir şey fırlattı. Caddeye çıkabilir mi? Çıkamaz. Hayırdır he? Hayırdır. Gel operada konuşalım seninle. Aa, kucağına atladım yanlışlıkla. Şekil şukul yapayım derken o bana bir şekil şukul yaptı. Ben bu oyun hakkında bilgilenmem lazım. Böyle hop diye içeri dalarsam. Acaba şu sandığı açabiliyor muyuz? Hello Neighbor. Selamun aleyküm. İkinci kata gidebiliyor muyuz acaba? Şuralarda ne var mesela? Ay, geliyor. Ha, ha, oh, ödüm patladı. Aa, git gelme. Aa! <laughs> Ödüm patladı var ya. Üst kata nereden çıkılıyor? Ay, yatıyor. Uyuyor bakın. Birazdan uyanır ama neyse, uyanana kadar rahatız. Burada kız ayakkabıları var. Burada bu adam tek kişi değil mi? <gasps> Burada yatıyormuş. Ah, ah. Git lan, gelme. Gel lan gel gel. Yok yok ya da git gelme. Ya. Ha. Ya ben böyle yakından takip almak istiyorum ama olmuyor yani ya. Bu da bir türlü başlamıyor ya, delireceğim.
Şimdi acaba bu oyunu nasıl bitirebiliriz? Bitirmemiz zor gibi. Sinek sesleri geliyor. Selamun aleyküm. Sen biliyorum ki selamsız girilmeye karşısın. Bence buradan ikinci katı açmalıyız. Daha birazdan uyanır. Bakın böyle girip girip çıkacağım. Girip girip çıkacağım. Ama burada kapana kısılıyoruz. Şu aşağıda bir şeyler olabilir diyecektim. Açılmadı. Basıyor. Aman be. Aa. Arkadaşlar şimdi burada yeni bir yer keşfettim. Burası açılıyor mu? Yok. Yani boşuna keşfettim. Ama burası açılıyor çünkü merdiven var. Çok zekiyim. Buradan geçebilir miyim? Yok. Şuradan geçebilirim ama. Oyunun bir gizemi var ama ne? He, bu saatin sesi. İçinde ne var bunun? Bu doğru düzgün açılmıyor bile. Ama benim işim gücüm yok. Adamın evine giriyorum. Ne işim var böyle işlerle? Arkadaşlar şurada bölüm seçin diye bir şey var. Bunu bir deneyelim mi? ACT 1. Ha böyle bitiriyorsun final. Tamam anladım. Yeniden başlat, yeni oyun devam. Benim bu oyunu bitireceğim inşallah. Söz vermeyeyim ama belki bitiremeyebilirim. Oyun çok zor. Neredesin? Bu gene uyuyorsa var ya burada. Aa bakın. Buranın içinde. Seni kurtaracağım. Ben niye polise söylemiyorum ki? Görmedi inşallah beni. Aa saklandım. Granny'deki gibi dolaba saklanırdım ya. Nerede? Benim buraya bakmam lazım. Aa geliyor. Geliyor. Aa yakalandık. Neyse arkadaşlar ben daha oynayamam bu oyunu. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, bay bay. Arkadaşlar iyi bir izlenme gelirse tekrar çekerim. Allah'a emanet.